Yapın. Geçmişte bürokratlık yaptın, yapma.
Eylül, E- Eylül iki bin yirmide gönderdiğimiz planı Nisan iki bin yirmi ikide niye reddettiniz Sayın Başkan?
Bakın iki bin yirmide bak söylüyorum bak. Bakın bir şey söylüyorum. Bak bir şey söylüyorum.
Bir buçuk yıl.
Bakın bir şey söylüyorum.
Baştan söyleyelim.
Hayır, nasıl olmaz, sabırla. Bakana kaç tane mektup yolladım biliyor musun? Bakana kaç tane mektup yolladım?
Neyse orası çözüldü, biz inşallah Abdi İpekçi'yi yapacağız.
Özü çözü, yok, çözülmez o. Öyle yok, yaptım oldu olmaz. Olmaz. Onu da devralır biz yaparız. Sen merak etme. Öyle bu, bu mantıkla gidersen onu da devralır biz yaparız.
Ha, o, o katkıyı, o katkıyı sunacaksanız şimdi sunacaktınız başkanım.
Bakın Hidayet Türkoğlu dedim ki kardeşim ne düşünüyorsunuz burada? Ne düşünüyorsunuz? Başkanım çok güzel bir tesis. Ya gelin anlatın bize. Bir projeyi belediyeye gelip anlatmaz mı bir insan? Bak bana geleceğini randevu veriyor. Bana yazışmalarını yollayacağım sana. Randevu veriyorum.
Ben de, ben de size göndereyim başkan.
Geliyor. Başkan bir dinleyin bakın. Ben ne belediye başkanı konuşuyor? İstanbul Belediye Başkanı konuşuyor. Randevu veriyorum belediye şey belediye başkanı olarak Basketbol Federasyonu Başkanı'na. O gün gelemiyor. Problemi varmış. Bir saat kala haber veriyor. Bir hafta boyunca iki kez arıyorum. Müsaade et ama, müsaade et ama, müsaade et başkan bak müsaade et.
Bunun Sayın Başkanım, ama bunun ama bunların hepsini biliyoruz. Kameralar var. Şöyle, bunun çözümü yeşil alan, yeşil alanın yeşil alana dokunulduğu gerekçesiyle milyon ceza yazmak, inşaatı durdurmak değil ki başkanım.
Olsun kamera, sen de kameralar önünde konuştun. Bak sen de kameralar önünde konuştun bak. Bakın kamera, hayır hayır bir sürü noktası var. Hepsinin bir sürü noktası var. Bak Basketbol Federasyonu Başkanı o günden beri dönüş bile yapmıyor.
Bu kadar bunu kabul etmemiz mümkün değil.
İki defa mektup yazdım.
Efendim,
Spor Bakanı'na iki defa mektup yazdım. Bakın gelin projenizi bizimle konuşun. Gerekçesi yeşil alan değil. Haddinden fazla ticari alan gerekçesi var. Projenin başka noktaları var.
efendim Eylül'de göndermişiz planı Sayın Başkanım.
Bak, mülk sahibi devlettir.
Eylül iki bin yirmi.
Bak mülk sahibi devlettir.
Mülk sahibi zaten devlet, hepimiz.
Hayır, de, devletin bir parçası da büyükşehir. Gelip konuşacak.
Zey Zeytinburnu Belediyesi de var, herkes var.
Gelip konuşacak. Zeytinburnu da var. Bak seninle konuşmuşlar ne güzel.
Ben işin sahibiyim, ruhsat, ruhsatı ben verdim efendim.
Niye? Sen AK Partilisin diye. Bak sen AK Partilisin diye.
Benim ilçemde ne münasebet.
Bak başkan sen AK Partilisin diye bak.
Efendim Zeytinburnu Belediyesi hissedardır.
Bak seni, bak seni, bak sevgili başkan seni Zeytinburnu'nda yaptığı bir tesise davet ediyorum.
Zeytinburnu Belediyesi ruhsatını vermiştir. Paydaşıdır.
Niye biliyor musun? Doğrusu bu olduğu için. Bak biz, bak bunu hiç asla, asla ben sana yüz tane örnek vereyim.
Bizde, bizde de
Onun için yani konuşma çok doğru buluyorum.
bu tavrınızı doğru bulmadığımı söyleyeyim. İSKİ'nin, İSKİ'nin açılışında bunu konuşuyoruz.
Sen benimle konuşup, bak benimle konuşup, bak dün, hayır yine gelmelisin.
Keşke gelmeseydi. Ben rakamsal şeyler söylüyorum size dünkü açıklamamda Sayın Başkanım.
Hayır dün konuşurken ben, ben, beni niye aramıyorsun? De ki bana başkanım. Bugün bana niye, nereye yazdın?
Hay yazdığım şeyler var Sayın Başkanım.
Beni niye aramıyorsun?
İmar Planlama Dairesi'ne çıkan bir buçuk yılda reddediyorsunuz.
Beni niye aramıyorsun?
Bir buçuk yılda.
Başkan beni niye aramıyorsun? Dün konuşmadan önce beni niye aramıyorsun? De ki başkanım bu konudaki fikrin ne? Ne yaşadım?
Şimdi efendim işin sahibi Gençlik ve Spor Bakanlığı.
Beni aradınız mı?
Ben paydaşıyım.
Beni aradınız mı?
Siz ya siz açıklama yapmışsınız benden önce.
Hayır ben, hayır ben açıklama.
İnşaat benim ruhsat verdiğim yeri mühürlediniz Sayın Başkan ya.
Ama ben mecburum. Ben mecburum. Sen beni aradın niye böyle bir şey sonra?
Peki beni aradınız mı ya buraya nasıl ruhsat verdiniz diye?
İptal, iptal. Tabii ki yazıldı. Ben niye vereceğim sana?
Kim aradı?
Bak Spor Bakanı.
Ben size cevap yazdım Sayın Bakanım. Sayın Başkan.
Spor Bakanı'nı arıyorum. Şey, ben Şehircilik Bakanı'yla görüşüyorum.
Ama bu böyle ayaküstü olmaz.
Olmaz.
Bu samimi değil bu.
Olmaz. Samimi.
Medyanın önünde bir ilçe belediye başkanıyla bir büyükşehir belediye başkanının bunu müzakere etmesi doğru değil.
Dün, dün sen kameralar, dün kameraların önünde, ama dün kameralar önünde, dün kameralar önünde konuşmayacaksınız ama.
Benim devlet terbiyem. Efendim kameraların önünde benim nezdimde olan biteni anlattım Sayın Başkan.
Konuşmayacaksınız. Ama olmaz, beni suçladın.
Beni suçladın.
Neyse onu suçladım. Sizin adınız geçmedi.
Hayır.
Büyükşehir Belediyesi'ni suçladım tabii ki.
Ya tamam, herhalde Ekrem İmamoğlu değil.
Benim ruhsat, benim ruhsat verdiğim yere siz mühürlediniz, ceza yazdınız Sayın Başkan.
Sen, ben de seni suçlamıyorum. Ben de seni suçlamıyorum. Zeytinburnu Belediyesi'ni suçlamıyor, suçluyoruz. Spor Bakanlığı'nı suçluyoruz.
Ama bu tavrınız doğru değil, samimi değil, iş görme tavrı değil.
Hayır. Bak başkanım, başkanım bak.
Ben de tam dün bunu söyledim başkanım.
Beni, beni tabii ki öyle.
Ben buraya İSKİ'nin bir binasının açılışına geldim.
Beni, ben tabii ki öyle. Be, Zeytinburnu Belediyesi konuşuruz, konuşuruz.
Bunu keşke yukarıda konuşsaydık ne dedi ama siz kameraların önünde konuşmayı tercih ediyorsunuz.
Yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Teessüf ediyorum.
Sen, sizden de isteyin, sizden de isteyin, benimle irtibat kur.
Teessüf ediyorum.
Ver konuyu, ver konuyu kapatalım.
Peki, hayırlı hayırlı günler diliyorum. Hayırlı olsun Sayın Başkan. İSKİ, İSKİ Zeytinburnu Şube Müdürlüğü.
Hepimize hayırlı olsun. Pardon.